Merhabalar arkadaşım, hoş geldin. Sefalar getirdin. Yeni bir açılımla tekrar birlikteyiz. Dün gelen ilhamları bir tanesini dün açılım yaptık, paylaştık ve bugün yeni bir tanesiyle sizinle birlikteyiz. Sorumuz şu: aklındaki kişinin, konunun ya da durumun sana getirdiği hediyeler neler? Bu durumun varlığının, bu kişinin varlığının, konunun varlığının senin hayatına getirdiği hediyeler ve aynı zamanda bedeller neler? Bununla ilgili anlayışımızı güçlendirecek işaretler alacağız inşallah. İki tane destemiz var. Sarı kart. Bunun altına da ilk sarı geldi. Üstüne bir kart daha seçtim. Kırmızı geldi. Sarı kart ve kırmızı kart diyeyim ben. Ama burada sarı da var. Haberiniz olsun. Şöyle yapayım hatta. Lütfen birini seçip odaklanın. Hatta sarı kartı dinleyenler belki devam etmek isterler. Çünkü ikinciye bu geldi. Açılıma, dinlemeye belki duyacaklarınız vardır. Kırmızı kart için burası kafi görünüyor. Ben sarı kartla başlayayım bakalım. Hemen bu desteği koyalım kenara ve evet, bunu yerleştirelim. Şöyle görünür. Evet. Ve bakalım hangi deste bana gelmek istiyor. Altın tarot destesi. Bu durumun, bu kişinin ya da bu konunun sizin hayatına getirdiği hediyeler nelermiş onu anlamak isteyeceğim. İlk başta altı kart seçeceğim arkadaşım. Hediyeler. Bu kişinin, bu konunun ya da bu durumun hayatına getirdiği, senin hayatına getirdiği hediyeler. Değnek ası, para onlusu, kılıç yedilisi. Hmm, şöyle mi? Evet, şöyle aşağıya devam edeyim. Güç kartı büyük arkanadan. Hmm, İmparatoriçe büyük arkana ve iki kart birden geldi. Aşıklar ve altı numarayla para altılısı çok güzel geldi. altı altı. Şimdi bakalım. Bu durumun, kişinin ya da konunun senin hayatına getirdiği hediyelere bakacağız. Değnek üçlüsü, görmek, gözlemlemek.
İzlemek, planlar yapmak burada var. En başta bir onu söyleyelim gözüme takıldığı için. Şimdi sana söyleyebileceğim şey, bu kişiyle, bu konuyla, bu durumla senin hayatına gelen hediyeler ne dediğim zaman bir kere sen canlanıyorsun. Enerji doluyorsun. Bir şeye başlamak istiyorsun. Ataklık hissediyorsun. Tutku hissediyorsun kendi içinde. Eylem enerjin güçleniyor. Canlılık geliyor hayatına. Ve hemen devamında bu çok olumlu bir şekilde mevcut dünya düzenine yansıyor ve senin aileyle, yuvayla, güvende olmakla ilgili temalarını destekliyor. Bakın burada bir tane hediyeler ne deyince bir tane düşündüren kart var. Kılıç yedilisi. Diğerleri tamamen zaten çok olumlu kartlar geldi. Kılıç yedilisinin senin hayatına hediyesi ne? Burada yanıldığın durumları anlıyor olabilirsin. Kılıç yedilisiyle. Bu kandırılmakla alakalı bir karttır. Ama belki kandırılmadığını aslında burada görüyor olabilirsin hediyesini dediğimiz için. Ya da bu kandırılma, kayıp durumunun içindeki e, sana gelen hediyeyi görebiliyorsun. Ya da bu durumla yüzleşmek, bu durumla, bu kayıpla yüzleşmek seni çok büyük, yüksek bir güce getiriyor olabilir. Burada tutkuyla dolan, canlanan, ateşlenen, alevlenen, hareket etmek isteyen, yepyeni, canlı, capcanlı, samimi, dürüstçe bir başlangıç yapmak isteyen, bu durumun yuvasını olumlu etkileyeceğini farkında olan, sağlamlığını, dünyadaki sağlamlığını, temellerini olumlu etkileyeceğini farkında olan, bu durumla birlikte gelecek her dezavantajın, her kaybın aslında kendisinin güçlendirdiğini fark eden ve imparatoriçe enerjisiyle kendi sorumluluğunu alabildiği gibi başkalarını da yönetme becerisine, başkalarını da verebilme, başkalarını da bakabilme, başkalarına da besleyebilme enerjisine sahip olan, kendi hayatındaki sözünü kendisi söyleyen, aynı zamanda aşıklar kartıyla doğru seçimler yapan, faydalı seçimler yapan ve de e, aşkı seçen, sevgiyi seçen, hakiki özdeki sevgiyi seçen ve sevgiyle yardım eden enerjiler, sevgiyle desteklenen enerjiler senin yaşamına doluyor görünüyor. Çok güzel geldi.
Bu durumun hediyeleri. Peki bakalım. Ee, nedense hep bu destelere gidiyor elim, gözüm, kulağım. Şu deste aslında bu işin destesi değil diyeceğim ama eminim beni utandıracak. Peki bu işin dezavantajları nelermiş? Sen gelmek istedin. Sen de uzun zamandır elime almadım. Öyle olsun. Konuş bakalım. Üç taneyle bir başlayalım. İhtiyaç duyarsak devam ederiz. Bu konunun bedelleri, bu kişinin, durumun ya da olayın sana ödettiği bedeller neler? Hilebaz. Burada tam da kılıç yedilisi kandırılmak dedik. Söyleyeceğim, anlatacağım. Bir yedi enerjisi daha geldi. Evlilik ve adalet kartı. Burada diyor ki bu durumun dezavantajları, varlığına ödettiği bedeller ne dediğim zaman, bu durumun dezavantajı değil de senin varlığına ödet, ödettiği bedeller ne dediğim zaman hilebaz kartı geldi. Bazı insanlar doğuştan çekicidir diyor ve bunu kötüye kullanır. Aldanmadığından emin ol. Burada kılıç yedilisi dedik ya, yani aldansan bile sen aslında bu durumdan güçleniyorsun, öğreniyorsun, güçlenerek çıkıyorsun demiştik. Ve burada işte bedel bir aldanış olabilir. Bir hilebazla muhatap olmuş olabilirsin. Ve evlilik kartıyla diyor ki burada evlilik bir elmanın iki yarısı olmaktan da öte farklılıklara saygı göstererek birlikte aynı yolda yürüyebilmektir. Birlikte tam ve bütün hissetmek için önce kendi içinde tam ve bütün olmalısın. Tam ve bütünlüğünü bozuyor olabilir bu durum. Ee, ayrıştırıyor olabilir bazı şeyleri. İyi ve kötü diye mesela, doğru ve yanlış diye. Ee, ve birlik halini bozuyor olabilir. Birlik hissiyatını bozuyor olabilir. Ve aynı zamanda adaletsiz de geliyor olabilir sana. Haksızlığa uğradığını düşünüyor olabilirsin bu durumla ilgili. Böyle bir gerçeği de yaşatıyor olabilir veya böyle bir bedel de sana ödetilmiş olabilir. Güçlü bir bedel hem de. Ama e, buradaki işaret şu: sen de hayatın hangi noktasında bir adaletsizlik yaptın, isteyerek ya da istemeden. E, buna bir bak, bundan emin ol diyor.
Daha da buradan almayacağım çünkü destenin açı şeyleri, ifadeleri güçlü. Ödediğiniz bedellerde bunlar görünüyor. Yani bir hilebazlıkla muhatap olmuş olabilirsiniz. Bir ayrışma evliliğinizde, ikilik durumu, bir birliği, tamlığı, bütünlüğü hissetmekte zorlanma durumları yaşamış olabilirsiniz ilişkilerinizde ya da bu ortaklıklarınızda ya da işte bu konuyla ilgili e, anlaşılmadığınızı, dışlandığınızda hissetmiş olabilirsiniz ve adaletsiz bir durumda yaşamış olabilirsiniz. Bunu sorguluyor olabilirsiniz ama burada bir ihtar da var. Sen de hayatın hangi noktasında, hangi sürecinde, hayatının hangi evresinde bir adaletsizliğe imza attın? Bu imzayı atıp atmadığına, bu adaletsizliği yapıp yapmadığına emin ol diye de bir ihtar var. Peki bakalım. İyice sorgularsanız bulursunuz bu noktayı. Ee, ve bu sizi özgürleştirir bununla yüzleştiğiniz zaman arkadaşım. Sistem mesajı isteyeceğim. Sizi kullanmadım uzun zamandır. Gelin. Evet. Hepinizin enerjileri aktif olsun. Bu konuyla ilgili, bu aklındaki kişi, konu, durumla ilgili tüm bu hediyelerden ve bedellerden bağımsız olarak sana bir tavsiyede bulunsun. Süreçte geldiğim noktada tam da şu anda. Bir tavsiye istiyorum arkadaşım için. Coşkuyla atla diyor. Bu coşkuyla başlama enerjisi vardı bu durumun hediyesinde zaten. Hediyeleri içinde. İşte o coşkuyu hiç bırakma. O coşkuyla bu durumun içine atla. Merak etme, gerisi çorap söküğü gibi gelecek diyor enerjiler sana. Sarı kartını da okuyayım arkadaşım. Diyor ki artık ayrı enstrümanlara akort olmayı bırakıp birlikte bir senfoni yaratmamızın zamanı geldi. Burada bir ikilik hali oluştu demiştik ya, bu hani oluşmuş olabilir bedel, bir ikilik hali, bir bedel ödemiş, bir ayrışma yaşamış olabilirsiniz ama e, enerjiler diyor ki artık ayrı enstrümanlara akort olmayı bırakıp birlikte bir senfoni yaratmanın zamanı. Coşkuyla atla, içinden gelen bu enerjiye, bu başlangıç hissini, bedenini hareketlendiren, canını, ruhunu hareketlendiren o enerjiye coşkuyla atla. Ne yöne gitmek istiyorsa onu söylüyor enerjiler. Evet arkadaşım, umarım senin için güzel bir rehberlik olmuştur anda. Ee, başka bir açılımda tekrar görüşelim, olur mu? İyi bak tatlı canına. Bay bay. Evet arkadaşım, hoş geldin. Sarı ve kırmızı kart birlikte gelmişti. Bu desteği seçen arkadaşım için açılımı yapacağım. Umarım iyisindir. Umarım keyfin yerindedir. Sağlığın yerindedir. Umarım iyi anlaşıyoruzdur ve güzel paylaşımlar yapıyoruzdur ve bir sonraki açılımda da benimle birlikte olursun.
Nihai iyiliğine hizmet etsin arkadaşım. Ve şimdi hemen sorumuzu soralım. Aklındaki bu kişinin, konunun ya da durumun, e, varlığının senin hayatına getirdiği hediyeler. Hemen altı kart alacağım arkadaşım. Para dokuzlusu geldi. Çok güzel bir başlangıç oldu. Para dörtlüsü geldi peşine. Paralar ve kupa altılısı geldi. Güzel devam ediyoruz. Bakalım hediyeleri neler? Değnek ikilisi, kılıç üçlüsü hediyelerde. Hediyelerin içinde bir yaramız mutlaka oluyor. İlginç bir şekilde kılıç ikilisi. <clears throat> dokuz, dört, altı, iki, üç, iki. Şimdi bu durumun sana hediyeleri, bu kişinin sana hediyeleri, varlığının sana, bu durumun oluşmasının sana hediyesi, bu olayın varlığının sana hediyesi, bu kişinin varlığının sana hediyesi dediğimiz zaman bir kere sen kendi başına mutlu, tam ve tatmin edici bir hayat yaşamayı öğreniyorsun. Ya da öğrendin bu süreçte. Kendine yetebilmeyi, kendi zevklerini e, oluşturdun, onları hayatına dahil ettin. E, sağlam bir temeldesin, maddi bolluğun var ya da maddi bolluğun oluşacak. E, ve kendi kendine yetebilmeyi öğreneceksin ya da öğrendin. Hemen yanındaki para dörtlüsü bana şunu ifade ediyor sanki. Yani cimri enerjilerin aslında bir taraftan da e, senin bolluğunu destekleyen, sınırlarını koruyan, seni kollayan enerjiler olduğundan yüzleşmiş olabilirsin. Ya da e, bu sıkıntı veren bir durumsa, para dörtlüsü sana darlaştıran bir durumsa ondan refaha çıkmayı öğrenmiş olabilirsin. Hemen yanında kupa altılısıyla da neyi özlediğini, neyi sevdiğini, neyi istediğini, neyle mutlu olduğunu, geçmişten neyi hayatına dahil etmek istediğini, hangi enerjilerin seni mutlu ettiğini, hangi enerjilerden zevk aldığını burada çok net bir şekilde öğrenmiş ol- olabilirsin. Yani duygularını tanımış olabilirsin. Ne senin için tatlıydı, güzeldi, değerliydi, özlenmeye değer, istenmeye değer. Bunlarla yüzleşmiş olabilirsin ve değnek ikilisiyle iki durumu bir arada götürmek. Burada kılıç ikilisi de var. Ee, yani zihin karmaşaları ya da olaylardaki seçenekler arasında yaşadığın üzüntüler. Ee, Bunlarla baş etmeyi öğrenmiş olabilirsin. En başta para dokuzlusu var. Hepsinden geçmiş. Kıtlık bilincinden çıkmış. Geriye bakıp durup özlemekten kurtulmuş. İkili durumlar, ikili zihin kararsızlıkları ve üçlü durumların içinden, kalp yaralarından geçip tamamen kendi başına özgür, bağımsız, özgün, tutarlı, kararlı, sağlam, güçlü bir yapı, kendi kendine de keyif aldığın bir yapı oluşturmuş olabilirsin sen. Maddi bolluğunu kendin sağlıyor olabilirsin ya da bu kıvama geleceksin. Bu durumun en büyük hediyesi bu olarak görünüyor sana. Artı kendi duygularını, hakikatine, neyi sevdiğine, sevmediğine de yüzleşmek olarak görünüyor. Peki bakalım ee, burada devam ettiğimiz zaman bu durumun bedelleri ne olmuş? Bedeli ne olur ya da ne olacak ya da bu durumun, bu kişinin ya da bu olayın bedeli nedir senin hayatında? Bedeli ne olacak? Onunla ilgili ilginç bir deste seçti beni, beni kullan diye. O yüzden tuhaf, ben de şüphe ettim ama birinci deste cevaplarını e, güzel verdi. Burada da vereceğine eminim şu an. Bedeli nedir? Hmm. Birinci desteğe de gelmişti. Evlilik yedi. Adalet birinci desteğe de gelmişti. Ve de sadakat geldi. Şimdi burada bu durumun bedeli ikili durumlar, yani birlikte yapılan ortaklıklar olabilir, evlilik olabilir, partnerlik olabilir. Böyle bir durumla ilgili aslında bir ayrışmaya sebep olmuş. Seni parçalamış, bütünlüğünü bozmuş olabilir. Bunun bedeli olarak tam ve bütün kendini hissedememiş birisiyle bir olmanın ya da bir durumla bir olmanın ya da ortaklığın keyfini çıkarmak gibi bir durumdan mahrum olmuş olabilirsin. Tamamen ayrıştırıcı bir özelliği olmuş olabilir. Aynı zamanda da bir haksızlığa uğramış olabilirsin burada. Ee, yani haksızlığa uğradığını düşündüğün bir durumla yüzleşebilirsin. Yalnız burada bir ihtar var. Birinci destede de söyledim. Buradaki ihtar hayatının hangi noktasında? Yani illaki bu konuyla, kişiyle ilgili olmak zorunda değil. Hayatının hangi noktasında sen de bir duruma, bir kişiye ya da bir cana adaletsizlik kattın? Bunu bir sorgula diyor enerjiler. Bunu yapmadığından emin olmaya, ol bakalım diyor. Yapmadın mı gerçekten? Ee, bunu bir sorgulamanı istiyor. Ve de burada sadakat kart, kartıyla üç üç, e, özellikle iletişimde sadık olmak, dürüst olmak ve beraber altı rakamına ulaşıyor. Sevgide sadık olmak.
Burada sadakat sarsılmış olabilir. Yani e, o kişi yanında yokken, o kişi uzaklardayken, o kişiden uzak kaldığında bu e, güven duygunu, sadakat duygunu, emin olma duygunu e, yitiriyor olabilirsin ve de e, huzurun bozuluyor olabilir. Evet, bu durumun bedeli olarak huzurun bozuluyor olabilir. Peki bakalım sistem bu konuda sana nasıl bir tavsiyede bulunacak? Tüm bu e, avan, e, varlığın hediyeleri ve varlığın bedellerinden ziyade konunun bütününü dikkate alarak ve bu, bu şu an bugün öğrendiklerimizi, farkında olduklarımızı da dikkate alarak şu an, tam da şu an nasıl bir rehberlikte bulunursun arkadaşıma? Bir tavsiyeni istiyorum. İki kart birden geldi. Çift geliyor buranın. Üstteki kart da çift gelmişti. Dua et diyor sana ve de diyor ki meleklere yüreğini dök ve tam olarak ne istediğini söyle. Meleklerinden yardım iste, yollarından çekil sonra diyor. Dua et ve bırak diyor ve aynı zamanda diyor ki bu durumu düzeltmeye yardım etmek için diğer kişinin bakış açısını da merhametle görmek zorundasın. Burada adalet temasında vurgu yapmıştık. Ee, ya da bu ayrışma ya da bu sadık olma, sadakatsiz olma durumlarıyla ilgili misal olarak vereyim. Çok uzaktadır, görüşemiyorsunuzdur, belli bir kopukluk belki hissediyordur, belki iletişimde bir zayıflama oluyordur ve hani o çok yalnız hissediyordur. Maksadı seni e, harap etmek ya da sana sadakatsizlik yapmak değildir ama belki başkasıyla konuşmuştur, görüşmüştür vesaire gibi. Yani onun yaşadığı durumu, onun koşullarını, e, onun içinde bulunduğu halleri, durumları da sadakatle, e, pardon, samimiyetle, merhametle e, görmeye çalış. Bununla ilgili de bir bakış açısı geliştir diyor sana sistemin mesajı. Peki bakalım. O zaman belki kendini adaletsizliğe uğramış, parçalanmış ya da sadakatsizliğe uğramış olarak görmezsin yani. Belki e, bu bakış açısını kazandığın zaman belki durumlar senin için çok daha anlaşılır ve farklı bir perspektiften e, görünecek. Kartlarını da okuyayım arkadaşım. Şöyle söylüyor. Diyor ki olmaz dediğim ne varsa hepsi olur. Düşmem dersin, düşersin. Şaşmam dersin, şaşarsın. Öldüm der durur ama yine de yaşarsın. İşte bu süreçlerden seni geçiriyor. Seni işte bu para dokuzlusuna ulaştırıyor, ulaştıracak bu süreçler. Ve diyor ki Hedefinize giden yolda eğer A noktasından Z noktasına gitmek istiyorsanız oraya ulaşmak için en emin yol önce B'yi, sonra C'yi, sonra D'yi git, D'yi e, geçmektir. Onları giderek ancak Z'ye doğru ilerlersiniz. Kestirmeden gitmek gibi görünse bile tek bir adımı dahi atlamak çoğu kez başarısızlıkla sonuçlanır. Eminim iyi bir rehberliktir bu senin için. Buradaki süreçler sarsıcı, yorucu, kırıcı, dökücü, üzücü, kargaşa yaratıcı, ikilemler içinde bıraktırıcı, zihin yorucu olabilir görünüyor. Ee, ve bunlar aslında senin için birer lütuf, birer hediye. Çünkü sen bu yollardan geçerek Z'ye ulaşacaksın, hedefine ulaşacaksın. Unutma ki olmaz dediğin ne varsa hepsi olur. Düşmem dersin, düşersin. Şaşmam dersin, şaşarsın. Öldüm der durur ama yine de yaşarsın diyor. Umarım senin için güzel bir rehberlik olmuştur arkadaşım. E, nasibimiz ölçüsünde kaşığımız dolacaktır. E, tümünün senin iyiliğin, güzelliğin, e, senin e, bolluğun, bereketin için e, okunduğunu bil. Yani benim buradaki hiçbir açılımım seni üzmek, kırmak için, e, dökmek için, kanatlarını düşürmek için değil bir kere. E, ve ben e, her durumun içinde aynı oranda negatifliğinde olduğunu bildiğim için, hediyelerinin de bir kadar, bir o kadar çok olduğunu bildiğim için bana bunlar gayet doğal geliyor, akışta geliyor ve hayatın gerçeği olarak, dualitenin gerçeği olarak geliyor. Diğeri illüzyon. Ha ha ho ho, tamamen mutluyum, her şey güzel. Böyle bir hayat yok maalesef ya da sürdürülebilir değil. Ancak iç huzuru sürdürülür. Ancak odaklanmak, adanmak, bir yola baş koymak ve artısıyla eksisiyle her şeyle aldım, kabul ettim dediğin noktada o hayat sürdürülür. Yani diyemezsin ki ben olayın sadece keyfini, lezzetini, coşkusunu, tadını istiyorum. Ha, diğerlerini kabulüm değil. Böyle bir şey yok yani. Böyle bir hayat yok, dualite yok. Dünyada böyle bir sistem yok. O yüzden sevgiyle kucaklamak en kolayı. Ee, o yüzden kalbinle seçim yapmak çok önemli. Kalbinle seçtiğin yolun artısına da eksisine de sabredebilirsin, yolda kalabilirsin, ilerleyebilirsin, kendini adayabilirsin. O katlanma yaşamazsın o durumun içinde. Çünkü sen seçtin. Kalbin seçti. İstiyorsun, senin seçimin, seviyorsun. Her şeyiyle. Evet arkadaşım, seni de bugün sevgiyle uğurlayayım ve başka bir açılımda tekrar görüşmek niyetiyle, muradıyla diyeyim. İyi bak tatlı canına. Görüşmek üzere tekrar.